Oo! Git bak bakalım arkadan gelen var mı?
Sayıca bizden fazlalar. Burada pusuya yatacağız.
Gece olunca çökmeliyiz tepelerine.
Yat.
Ya giderlerse?
Sessizce takip edeceğiz. Öyle bir vakit hücum edeceğiz ki göz açtırmayacağız.
Doğru dedim uşağım. Ha bu namussuzlara öyle bir oyun oynayalım ki dillere destan olsun.
Dayan Said'im, dayan.
Habbab'ı iyi tanırım. Bir şey yapacak olsaydı şimdiye kadar Said'i yanında taşımazdı.
Etrafı kolaçan edin. Tamamdır. Şuraya adam dikin. Şu tarafa da. Tepelere adam yerleştirin. Hadi sen de. Hadi yürü.
Konaklayacaklar. Habbab adamları etrafa salıyor.
Bekle düşman, bekle. Sana dünyayı dar etmeye geliyoruz.
Oh şükür yarabbim. Allah hazır gibi yetişti kardeşim ya.
Said'i hele bir kurtaralım. Süleyman Bey diri diri toprağa gömecek seni. Yetmemiş gibi bir de Cemil Kumandan senin yüzünden fırça yiyecek.
Ben de karşılarına çıkmam Mevlüt abi. Düşmana karşı harp için kendi cephemi açarım.
O ne biçim laftı öyle? Haddini bilesin uşağım. Said'i kurtardık mı seni kendi ellerimizle biz teslim edeceğiz. Askeri beye.
Hele bir kardeşimi kurtaralım. Ben tek başıma çıkarım Süleyman Bey'in huzuruna.
La Said. La Said hiç beklemezdim senin gibi kerkenezden böyle yiğitliği.
15 kişiler, hepsi silahlı.
15 kişiye karşı 4 kişi.
Nice azlar nice çoklara galebe çaldılar.
3. Zeynep sen bu çatışmaya katılmayacaksın.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Senin daha da önemli bir vazifen var.
Beni geride bırakacak bu önemli vazife neymiş?
Sen benim işaretimle türlü sesler çıkarmaya başlayacaksın. Habbab'ın adamlarının dikkati dağılacak. Niyazi abi sana daha da önemli bir vazife düşüyor.
Neymiş benim vazifem?
Deli olup düşmanı delirtmek.
Bak benim marifetimi bana söyledi ya. Yiğitim.
Gerisi bize kalıyor Mevlüt abi. İki koldan saldırıp düşmanın üstüne çullanacağız.
Gel buraya gel aslanım gel. Gel. Lan ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Gel, gel. Gel hain. Yılan mı düşürün? Yılan mı al? Yılan mı al? Verin yılanımı verin bana. Hey.
Git buradan.
Kimsin sen?
Gel buradan. Gel. Delirttiniz la beni.
Sait. İyi misin? Ha? Gel.
Durun! Silahlarınızı atın.
Mehmet beni bırak. Kardeşlerini al ve git.
Bir canın ardına sığınarak mı yiğitlik yaparsın bre korkak?
Bir delilik yapmayın sakın. Teslim olun.
Evet. Bırak kızı.
Cesedimi çiğnemeden alamazsınız.
Madem öyle, ben de şah damarından girer, kalbinden çıkarım.
Acımam, vurun o kızı. İndir silahını!
Ya Allah!
Hayatımı kurtardın.
Mehmet. Sait! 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 Kardeşim. Kardeşim.
Kurtaracağını biliyorum.